Şimdi insanoğlunun aradığı Allah'ıdır, ilahıdır, onu bulamıyor. Bu sefer sahte ilahların peşinde koşmaya başlıyor. Karnı aç olan bir insanın efendim e, faydalı gıdalar yerine zararlı gıdalar yemesi, karnını doyurabilmesi için ne kadar zaruri ise manen de bu böyledir. Doyacak insan. O bakımdan ona yol gösterici, onu irşad edici, ikaz edici kılavuzlara ülkemizde ve bütün dünyada çok ciddi ihtiyaçlar vardır. Bizim milletimiz de tarih olarak bunu misyon şeklinde kendisi yüklenmiştir. Tarihte her zaman, her dönem ve devirde medeniyetiyle birlikte örnek olmuştur. Yani insanların bu e, kalbi boşluklarını doyuracak medeniyetler biz ihdas ettik, yaşadık. Ahmet Yesevilerdi, Yusuf Has Hacipler, Kaşgarlı Mahmutlar. Yani bunlar hem siyasi insanlar, hem edipler, hem şairler. Yani toplumun birer bireyleri ama aynı zamanda gönül adamları, insanları doğruya, Hakk'a, Allah'a giden yolları da insanların önüne koyan büyük e, şahsiyetlerdi. Bizim e, Türk toplumunun efendime söyleyeyim moza, e, mozaiği bu büyüklerin efendim projeleriyle beraber yoğrulmuş ve de dökülmüştür. Şimdi gençliğimiz bunları arıyor. Kabul etsek de arıyor, kabul etmesek de arıyor. Ha biz kendimize ait adetlerimizi, geleneklerimizi bir tarafa koyup da hiç bizimle ilgisi olmayan millet olarak e, bize hiç benzemeyen toplumları taklit etmeye kalkarsak bizim arayışımız onlarınkinden çok daha şiddetli olabilir. Adımız Müslüman ama uygulama tarzımız, hayat tarzımız onlarınki gibi olduğu için bu sefer çok daha işleri ters düz ederiz ve korkunç bir bunalıma, arayışa gireriz. Bu arayışın sonunda şayet gencimizin arzu ettiği, istediği mutlak hakikati onlara tattıramazsak, çok samimi konuşuyorum, e, o zaman toplumumuzun geleceği de vahim olabilir. Allah encamımızı hayır eylesin diyorum efendim.